Burası tarihin başladığı yer. Mezopotamya. Şimdilerde İngiliz işgali altında. Ben bu zulümden nasibini almış biri olarak yaşadığım şehirde yaşanan hakikati size aktarmakla yükümlüyüm. Bugün bir İngiliz askeri Müslüman bir kadına önce tecavüz etti, sonrasında 6 yaşındaki oğluyla birlikte öldürdü. İngiliz askerlerinin 2 aydır süren zulmü her geçen gün artıyor ve Cihan bu zulmü sessizce izliyor.